Yazdan beri söylüyorum, sakın kimseye elletme. Geldiğinde Sabit Bey'e gidelim.
Evet.
Çünkü sarışın diye hiç gitmemiş aslında.
Ben sarışın olayım diye başlamadım. Kendi rengimi istedim. Şu gri beyaz, çünkü beyazım çok fazla. Tabii saçım yandı, koptu, saçı kaldı.
Anlatın anlatın. Ben bunu yıllardır anlatmaya çalışıyorum.
<laughs> Evet.
Kimse bana inanmıyor.
Yeşil oldu. Gri beyaz olmadı.
Her şeyden önce bu saçlar mahvolmuş gitmiş.
Bu iyi hali. İki sene oldu bu.
Tabii uzamış hocam ama.
Size o zaman gelmek istedim.
Size ulaşamamışlar Sabit Bey.
İzin gününe nasıl ulaştınız?
Ben dün öyle konuşurken ya yapamaz mıyız, nasıl? Randevu almak çok zor oldu. Ama sonra dedim ki Mahir'e, Mahir ben Sabit Bey Sertan'la resmini gördüm dedim. <laughs> Sağ olun, siz de bizi kırmadınız.
Şimdi benden ne istiyorsunuz söyleyin bana.
Ben kendi rengimi kullanabilmek istiyorum ve işte
Çok güzel. Ben de çok istiyorum kendi renginizi kullanın. Burada iki tane seçenek var. Birinci seçeneğimiz birkaç tane ayıklayıp burada transparanla kapatacağım. Hiçbir zaman natürel rengi gibi olmaz. Doğru olan seçenek hiç bunu dokunmadan kese kese yok etmek. Beyazlarınıza barışacaksınız.
renk böyle kalacak.
Hadi biraz şimdi sizi idare edecek şekilde bunu kapatayım ama kısa kesmek zorundasınız.
Kısa hiç kullanmadım ya.
Bunu ne yapıyorsunuz? Topluyorsunuz.
Fön çektiriyorum. <laughs>
Böyle çekte çekte de böyle bu hale geliyor. Bir çerçevesi uzun bırakın böyle kısaltayım çok da yakışır.
Bu kısalığa şu an çok alışamadım. <laughs>
Tamam o zaman bir boya bir hazırlayayım, ondan sonra siz kararınızı verirsiniz.
Tamam.
Yapacağım boya burayı hiç etkilemeyecek. Tek burayı kapatacak. Bu beyazını biraz kıracağım.
Hı hı.
Transparanla yapacağım. O geçişi ona göre sağlayacağım.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Bana basicler için hazırlayın. Bakın beyazlarınız duruyor.
Tamam, süper.
Hafif bir kırıldı. Kısacık bir saç keseyim mi kesmeyeyim mi?
Tamam, kısaltalım. Çok da problem değil.
Saç temizlensin de amacım o benim.
Okey. Vallahi güzel. Teşekkür ederim.
Ne yapayım ya? Yine sayacaklar bana. Yapma.
Ama ben sarışın olmak istemiyordum. Çok mutluyum şu an.
Duydunuz arkadaşlar. Tıpış tıpış kendileri geliyor. Ben bir şey yapmıyorum. Otur otur. Güzel bir saç tarayın bakalım. Nasıl tarayacaksınız?
Görürsünüz. <laughs>
Görecekmişiz. Şimdi bunu yapmamızın en büyük özelliği dibinin beyaz oluşu, uçların açık olmuş. Şimdi o açıkları ayıkladık, azıcık beyazlarla birleştirdik.
Hı hı.
Sizdeki özellik bakın kaşınızda hiç beyaz yok. Kendi ana renginizi baz aldı. Beyazla da boyadı. Transparanın özelliği bu. Bembeyazı, sertti. Ne yapıyor?
Evet.
Böyle bir gölge haline getiriyor. Onun için her saçı da transparan olmuyor. Keşke her saç bana böyle gelse de böyle yapıp gönderse. Şurası kalıcı güzel atacak ama burası pek kalıcı değil. Ama yeşermeyecek. Güzel bir şekilde atacak.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutluyum şu an.
Gel hocam gel. Sebep olan hocam.
<laughs>
Önce kalbe sonra saça dokunuyorsunuz. Bizim için de önemli.
Böyle.
Çok teşekkür ederim.
O kadar istasyondu ki yani ne diyeyim.
Ya o kadar gerçekten.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Ama gerçekten Sabit Bey diyorsa mutlaka bir sebebi var.
Çekti.
Evet, çok çok.
Sonuç ortada.
Evet, sonuç ortada gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Şifa şifa.
<laughs> Yapamıyordum.
Yapacaksın.
Vallahi.
Yapmanıza gerek yok zaten, güzelliği burada. Yapmacık değil, her şey doğal. Geldiğinizden gidene kadar.